Bugün Ohio eyaletindeki Akron Sanat Müzesi'ndeyiz ve Horace Pippin'in bir tablosuna bakıyoruz. Tablonun adı Kutsal Dağ 1. Çünkü bir tablo dizisinin ilk tablosu. Tabloda arka taraf çok karanlık olduğundan ne olduğunu görmemiz biraz zor. Bunun sonucunda ön taraftaki figürler çok dikkat çekiyor. Tuvalin çoğunu epey koyu tasvir edilen ağaçlar kaplamış. O yüzden bizim de tablonun en alttaki üçte birlik kısmına bakmamız lazım. Esas aksiyon burada. Buradaki figür belli ki çoban. Yanındaki hayvanların da bazıları av, bazıları avcı. Tabloda İncil'in Yeşaya kitabının 11. bölümü anlatılıyor. Kutsalkitap.info.tr sitesinden aldığım çeviriyi burada okumak istiyorum. Onun döneminde kurtla kuzu bir arada yaşayacak, parsla oğlak birlikte yatacak, buzağı genç aslan ve besili sığır yan yana duracak. Onları küçük bir çocuk güdecek. İnekle ayı birlikte otlayacak. Yavruları bir arada yatacak. Aslan sığır gibi saman yiyecek. Emzikteki bebek kobra deliği üzerinde oynayacak. Sütten kesilmiş çocuk elini engerek kovuğuna sokacak. Kutsal dağımın hiçbir yerinde kimse zarar vermeyecek, yok etmeyecek. Çünkü sular denizi nasıl dolduruyorsa, dünya da Rabbin bilgisiyle dolacak. Evet, ressam Horace Pippin çok dindardı ve bu durum pek çok tablosuna yansımıştı. Ortadaki çoban figürü aslında bir otoportre, yani sanatçının kendi. Ancak Pippin kendini burada İsa'ya benzetmeye çalışmamış. Gerçi bir keresinde önemli gerçekleri görebilen biri olduğunu söylemişti ve bence bu tablosunda tam da bu durumu yansıtmaya çalışmış. Kurtla kuzu bir arada yaşayacak ifadesi popüler kültürde epey yer ettiği için kolayca anladığımızı düşünüyorum. Ancak derine indikçe bu kompozisyonda anlaşılması zor unsurlar da var. Mesela buradaki kuş benzeri figürler nedir? Gölgedeki yaratık ayı mı, panter mi? Ya ağaçların ardındaki figürler, asker olabilirler mi? Sanatçı tabloya tarih dağıtmış. 6 Haziran 1944. Bu, Normandiya çıkarmasının başladığı gün. Amerikalılar bu günü D günü anlamında D-Day olarak anıyorlar. O günlerde dünyada büyük bir vahşet hüküm sürüyordu. İşte tam da bu yüzden sanatçı, İncil'de geçtiği şekliyle cenneti ya da ona benzeyen bir ortamı tasvir etmiş. Bunu yaparken de dönemin olaylarını dikkate almış. O halde bu tabloya vizyonerliğin bir ürünü diyebilir miyiz? Tabloda ruhani anlamda kurtulma, günahlardan arınma, ahiret gibi temalar işlenmiş.
Ahiret diyorum çünkü canlı askerlerin yanı sıra burada bir asker miğferinin asılı olduğu mezar da var. Hatta solda haç işaretiyle bezeli bir başka mezar görüyoruz. O halde Pippin bize şunu mu diyor? Şu anda dünyadayız, yoksa burası onun için ahiretin tasviri mi? Bana sorarsanız bu soruya cevap veremiyoruz çünkü her şey muğlak. Arka plandaki imgeler umduğum kadar net değil. Askerlerin mezarlarını düzgün sıralar halinde görüyoruz. Evet, ama sağda ellerinde silahlarla koşan figürlerin yanı sıra bir başka figür daha var. Ne yaptığını anlamıyorum. Acaba yaralanmış mı? En sağdaki nesne nedir? Gözüme püskül gibi görünüyor ama bilemiyorum. Bunlar aynı sahneye mi ait yoksa başka başka vinyetler mi? Bu neredeyse bir rüya sahnesi gibi, çok sürreel. Tabloya çok yakından bakmak gerekiyor. Tabloyla çok yakın bir iletişime geçmemiz gerekiyor. Figürler nedir? Tam olarak neler oluyor? Bunları anlamak için dikkatlice inceleme yapmak lazım. Karşımızda adeta bir rüya gibi gerçekleşen kavga, dövüş, şiddet, ölüm sahneleri var. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamış pek çok sanatçı için bunlar muhtemelen bilindik temalar. Ancak Horace Pippin için bu tablonun savaşla ilgili olması epey kişisel bir mesele çünkü kendisi Birinci Dünya Savaşı'nda askerdi. Kendisi orduya yazılmış ve sonra Fransa'ya gönderilmiş, orada savaşmıştı, hatta yaralanmıştı. Sağ kürek kemiği mermiyle ağır yara almıştı. Bu sebeple çizim yapabilmek için sol eliyle sağ kolunu desteklemek zorunda kalmıştı. Şimdi kompozisyonun sağındaki gri ağaçlara gelelim. Bu ağaçlar ölmüş gibi, adeta 19. yüzyıl Amerikan resminin zarar görmüş ağaç geleneğinden kopup gelmişler. Tablolardaki zarar görmüş ağaç imgesi Amerikan manzara resimlerinde kötü havanın veya ölümün, zararın simgesidir. Burada da kendiliğinden büyük bir ölüm kavramını simgeler gibi duruyor. Şunu hatırlatmakta da yarar görüyorum, Horace Pippin resim eğitimi almamıştı ancak böylesine karmaşık ve psikolojik açıdan güçlü imgeler çizebiliyordu. Onun çağdaş sanat tarihini çok iyi kavradığını söyleyebiliriz. Ancak belki de Afrika kökenli olması ya da kendi kendini eğitmiş bir sanatçı olması nedeniyle onun eserleri kısıtlayıcı halk sanatı kategorisine koyuldu. 20. yüzyılın ilk ve orta dönemlerinde halk sanatı sanatçıların hem geri dönmek istediği hem de kendilerini ayrıştırmak istediği bir sanat türüydü. Hele bir de ABD'deki ırkçılığı düşününce, halk sanatına ait eserler bir yandan övgü aldı, bir yandan da diğer eserlerden ayrıştırıldı. Günümüzde bile ABD'li sanatçıların bu ötekileştirmeden muzdarip olduğunu söylemek mümkün. İnsan halk sanatçısı damgası yedi mi, bir daha bundan kurtulması zor.
Onun eseri artık ne kadar, yani ne yaparsa yapsın başka bir kategoride değerlendirilmez. Dediğim gibi bu olumlu bir şey gibi görülse de aslında sanatçının özneliğini, failliğini elinden alan bir durum. Hatta yakın zamanlı araştırmalar sanatçının bu esere ne kadar çok emek harcadığını, ne kadar uzun bir düşünce sürecinden geçtiğini gayet net bir şekilde bize gösteriyor. Böyle olunca da onun eserleri aslında halk sanatı kategorisinin ötesine geçiyor diyebiliriz.